Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş Gerçek Hayat serisine en baştan başlıyoruz. Aynen en baştan başlıyoruz arkadaşlar. Ama çok farklı olacak. Yani normal seriden çok fazla farklılık olacak. Yani daha fazla bir sürü mod eklendi. Daha fazla gerçek hayata dönüştürmeye çalıştım. Böyle grafikleri bile değiştirdik yani. Gra-, e, şu yüksek kalite grafik modunu falan filan kurdum. Zaten oyuna geçtiğimizde göreceksiniz. Her şey çok fazla değişti arkadaşlar. Ve karakterimiz Haydar'ın hayatını şimdi öncelikle bir dinleyelim.
Karakterimizin adı Haydar. Haydar bundan üç dört yıl önce varlıklı bir ailenin çocuğuydu. Babasının taksi durağı ve kendilerine ait altı tane taksileri vardı. Babası bir araba kazasında hayatını kaybettikten sonra üvey annesi durağı, evi, hatta taksileri bile satıp ortalıktan kayboldu. O günden sonra Haydar kendine bakmayan, yaşama belirtisi göstermeyen birisine dönüştü. Fakat hayatını böyle sürdüremezdi. Kendine iş verecek yerler aramalı ve hayatın içine karışmalıydı. İşleri büyütüp tekrardan o taksi durağını satın almak onun tek hedefiydi. Bakalım bu süre boyunca Haydar'ın başına neler gelecek? Uzun soluklu bir seri olma dileğiyle.
Evet, Haydar'ın hayatını arkadaşlar dinledik. Bu arada Haydar ismini de Facebook grubumuzdan oylama çıkardık. Oradan seçtik. Yani bir sürü isim vardı. Oradan en çok oy alan isim karakterimizin ismi olacak dedik ve Haydar seçildi. Ee, dediğimiz gibi e, hikayeyi dinlediniz arkadaşlar. Şimdilik geçeceğiz ve umarım arkadaşlar bu videoya şöyle bayağı büyük bir like patlaması gelir yani. elli bin like gelir mi arkadaşlar? Şöyle bir elli bin like gelir mi diyorum. Acaba gelecek mi? Gerçekten çok merak ediyorum. elli bin like bakalım gelecek mi? Ee, o zaman şimdi hemen videoya geçelim mi? Hadi bakalım. O zaman şimdilik videoya geçiyoruz. Hadi bakalım. Şimdilik en baştan süper bir seri bizi bekliyor. Grafikleri görüyorsunuz. Şöyle grafikleri bir görün arkadaşlar. Renkler capcanlı ve her şey daha gerçekçi. Karakterimiz ise bu sefer arkadaşlar e, Franklin'i aldım. Trevor'ı falan istemiyordunuz. Ben de dedim Franklin'i alalım o zaman. Bu arada taksimiz falan da Türk taksisi yaptım. Şöyle taksiyi de görün. Taksi! Yürü bakalım koçum. Ee, ondan sonra başka başka neler yaptık? Polis de, polis arabaları da Türk, Türk polis arabası. Ee, bayağı bir şeyi güzelleştirdik yani. Ee, şöyle haritayı da bir görün. Bayağı arkadaşlar hedefimiz zaten şuradaki taksi durağını almak olacak. Neredeydi o? Bu muydu? Aynen iki yüz bin T L'ye burayı satın almak olacak. Burayı bir birkaç bölüme alırız gibime geliyor. Ama işleri büyütüp ee, burayı da aldıktan sonra deli gibi iş yapacağız arkadaşlar. Şu şöyle ee, bayağı bir iş yapacak mekanlar var. Başka neresi vardı?
Oha, burayı arkadaşlar alamayız. Tamam. yüz elli milyon. <laughs> Oh, yüz elli milyon ne demek ya? yüz elli milyon dolar mı? Evet. Golf yok. O golf sahasını almayalım. Tamam, gerek yok yani. Sonra ev falan alacağız. Ee, şuralarda falan, burası neymiş? on milyon sinema. Bayağı bir iş yerleri falan alacağız arkadaşlar. Şu otogaleriye gideceğiz. Ee, araba falan alacağız. Bu seri çok daha güzel olacak. Bölüm bir deyip tekrardan en baştan başlamak istedim. Çünkü her şeyi en baştan yapacağız. Şu an üzerimizde iki yüz elli dolar var. iki yüz elli dolarla bakalım. İş hayatına atılmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince bir şeyler yapacağız. Hazır takside görmüşken taksi. Gel bakalım kanka. Şşş. Müşteri mi var lan? Oğlum müşterisi varmış ya. Hemen taksiyi gördük şansımıza, şansımıza diyecektim. Ve arkadaşlar araba sürerken olsun. Ee, ondan sonra nasıl diyeyim? Ya hareket ederken bayağı bir artık gerçekten nasıl davranıyorsak öyle davranmaya çalışacağım. Kırmızı ışıkta durmayız bir tek belki. Çünkü kırmızı ışıkta durmak çok sıkıcı olabilir yani. Ee, o yüzden kırmızı ışıkta bir durmayız. Bu Franklin'de çok daha eğleneceğimizi düşünüyorum ben. Bu videoyu arkadaşlar elli bin like gelirse gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Gelebilecek mi emin değilim. Gerçekten elli bin like ne bileyim gelir mi emin değilim ama gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Şimdilik bizim şey bulmamız gerekiyor. Taksi. Aa, polis olmamış. Polis arabası olmamış arkadaşlar. Gitti. Polis arabasını Türk ara- polis arabasına çevirememişim. Neyse onu bir dahaki bölüme yaparım o zaman ben. Ya da üç çeşit polis arabaları var ya, belki bir çeşidini değiştirmişimdir, bu çeşidi değişmemiştir. Öyle bir şey de olabilir. Keşke otostop modu olsa. Var mı ki öyle bir mod ya? Allah Allah. Yorumlarda da arkadaşlar bu seri hakkında tavsiyelerinizi vermeyi unutmayın. Kesinlikle şu iş yap, bu işi yap gibisinden. Ve hani bundan önceki seride şu işi yapıp duruyorduk ya, durmadan hiçbir iş yapmadan para kazanıyor gibi bir şey oluyorduk böyle. Tıkladıkça beş bin dolar geliyor gibi bir şeydi. O tarz işler yapmayacağız arkadaşlar. Böyle işi yani açık açık videoda yapacağız. Ee, öyle para kazanacağız. Gelen falan yok, o zaman ben bir taksi çağırıyorum. Taksi gel bakalım. Ulan şu taksi durağını biz alacağız ulan. Eskiden bizimdi lan bu taksi durağı.
Can I get a cab right away? I'm sending one out right now.
Tekrardan biz alacağız, görürsünüz.
Sounds good.
Gönder bakalım. Bekliyorum. Geliyor. Gelsin bakalım taksi sağdan doğru geliyor. Aha, hangisi lan, bu mu? Buymuş. Geldim. Taksi de güzel ha. Şimdik.
So where do you want to go?
Ana biz niye taksiye bindik? Nereye gideceğiz ki biz? Bir dakika. Ana.
Rockford Hills.
All right.
Ne oldu lan? Bir dakika ben şu taksiden bir ineyim. Dur gitme. Biz nereye gideceğiz? Otogaleriye bir gidelim mi? Şu araba fiyatlarına bir bakalım. Bizim altımıza hemen bir araba çekmemiz gerekiyor cidden. Ciddi anlamda hemen bir altımıza ucuzundan olsun, bir şeyinden olsun bir arabaya ihtiyacımız var gerçekten. Burayı işaretleyelim. Oraya bizi götürsün. Dur. Dur. Dur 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 dur. İndim tekrar biniyorum. Kusura bakma kardeşim ama yani yapacak bir şey yok.
Where can I take you?
Benim işaretlediğim yere götür. Hadi bakayım. Aynen.
Pillbox Hill.
Devam et.
I'll get you there fast, buddy.
Hızlı geç, hızlı geç. Bekleme yapma. Ne kadar aldın benden? Fazla alma bak ne olur. Zaten fakirim, çok az param var.
Okay, buddy. There you go.
Ah, yirmi dolar mı aldın? Eyvallah, sağ olasın. Hadi görüşürüz. Evet, galeriye de geldik. Gel, konuşamadım. Geldik. Galeride bakalım nasıl arabalar var. Şöyle bir arabalara bakacağız. Artık arkadaşlar test sürüşünü falan yapıp ondan sonra da alabileceğiz. Şuradan ve tiplerini falan görüp bayağı bir inceleyerek alabileceğiz. Bak uf, on beş bin dolarmış ama motor almayacağım ya. Motor almayacağım arkadaşlar. Mesela bu motoru almak istiyorum ama sürü, sürüşü falan nasıl bakmak istiyorum ya. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Test drive diyoruz. Test sürüşüne çıkıyoruz. Hoba. Gördüğünüz gibi motoru beleşe aldık. Test sürüşü yapıyoruz arkadaşlar. Allah dur, cezaları yemeyelim hemen. Ee, hoşumuza giderse satın alıyoruz. Ama şöyle bir şey var. Motordan indiğimiz gibi inelim motordan. Direkt oraya atıyor. Yani motordan inemeyiz. Tamam, bunu satın alma. Böyle istediğimiz arabaları seçebileceğiz. Şöyle arabalara bakalım bir. Burada yine biraz daha pahalılar var. En ucuz arabalar nerede? En ucuzlar, en ucuz. Aha şurada dokuz bine var. Bu o neymiş? Biraz daha şey arabalar bunlar. Ya bu da çok eski gibi duruyor. Dur bakayım biraz daha bir bakacağım. Aa dokuz bine aşağıda var bir. Bir de sport bölümünde ha. Merak ettim. Allah. Ya bu ne ya? Çok güzel arabalar var. Var, var ya. Bu seride çok güzel şeyler yapacağız inşallah. Vay klasik. sekiz bin liraymış. Bunlardan mı alsak acaba? sekiz bin lira gerçi şu an nasıl bulacağız ona dair de hiçbir fikrim yok. Orası da ayrı bir konu. sekiz bin lira biz nasıl... Ana. Arkadaşlar şunları alabildiğimizi düşünsenize. Ana. Bu araba niye gözükmüyor diyecektim. Ha gözüktü. Vay be. Şurada dokuz bin liralıklar falan var. Onlar nasılmış? Bir bakacağım, bakacağım, bakacağım. Bu ne? Tam tüpçü arabası ha. Vallahi tüpçü arabası. Çok kötüler be abi. A T V mi alsak? <laughs> Hayır, bizim araca ihtiyacımız var. Bizim araca ihtiyacımız var adamım. Bakıyorum.
Lan bu ne böyle? Oha, bunu aldığımızı düşünsenize sokakta bunlarla gezdiğimizi. Geç geç. Bizim bir on bin biriktirip buraya gelmemiz gerekiyor arkadaşlar. En ucuz araba yani on bin diyebiliriz. Şunlardan ödünç alamıyoruz mu acaba? Alamıyoruz, tamam. <laughs> Peki o zaman şimdilik ne yapalım biliyor musunuz? Biliyor konuşamadım. Şu saç sakal tıraşını bir halledelim. Saçı başı iyice dağıtmış bizim Haydar'ımız. Haydar'a bir çeki düzen vermek gerekiyor. En yakın şurası var. Ee, kıyafet yeri de şurada var. Ama iki yüz elli dolara biz ne yapabiliriz ki? iki yüz elli dolarımız var sadece. iki yüz elli dolara kıyafet falan alınabilir mi ki ya? Bir dakika. Ama olmaz böyle bir şey. Sen sinyal falan vermeden sağa kırdın bir anda yani. Böyle geliyordun. Lan oğlum var ya. Hani yürü git. Ağzını burnunu kırdırma ha. Vuramıyorum da zaten. Bildiğin ağzımıza etti ya. Yok böyle bir şey ya. Neyse ben devam ediyorum. <laughs> Ağzımıza etti, yok böyle bir şey. G T A beşte arkadaşlar bu arada bir seri daha başlayacak. Sürpriz olsun. Çok efsane bir seri olacak o da. Ee, hiçbir spoiler vermeyeceğim. Hiçbir spoiler vermeyeceğim. Yorumlarda tahmin edebilirsiniz ama edemezsiniz. Yani aklınıza geleceğini zannetmiyorum. Ee, bakalım o da bu hafta içinde gelecek inşallah. Büyük ihtimal pazar günü gelir. Pazar günü sabahtan on bir gibi gelir. on birde pazar günü on birde büyük ihtimal G T A beşte yeni bir seri daha başlayacak. Yürüyerek devam edeceğim buradan.
Well, my man sure loves Hey, girl.
Hey girl. Hey girl. O, kimden çıktı o ses? Hanginizden çıktı lan o ses? Artistler sizi. iki yüz bin lira toplamamız gerekiyor bizim. iki yüz bin lira toplayıp o taksi durağını alacağız. Tek hedefim o. Ama şu anda ilk hedefimiz ayağımızı yerden kesecek bir araç almak. Ayağımızı yerden kessin yeter diyoruz. Şimdi wow, ne haber millet? Dur bakayım. Ne haber millet ne alaka bilmiyorum. Burası nasıl bir yer lan? Ana fiyatlar ucuzmuş. Vallahi fiyatlar ucuz.
Stuff everywhere.
Ya bu Franklin'i seviyorum ya. Pardon, Haydar'ı. Haydar'ı. Vay vay vay, adama şapka da yakışıyor. Of. Direkt üstümüze, üstümüze başımıza çeki düzen veriyoruz ya. Çok iyi. Oh be abi. Bizim bu Haydar karakterine geçmemiz çok iyi oldu, bir şey değil mi? Vallahi billahi çok iyi oldu. Bunu alayım mı? Hoşuma gitti. Aldım. Güzel bir de don alalım altımıza.
Ya oğlum boş ver şimdi şunları. Don istiyorum ben, don. Altımızdaki de fena değil ama yok yani. Kokuşmuştur artık o. Yeni bir dona geçme zamanı geldi.
Uh, you see anything you like?
Ne diyorsun kızım ya? Ne diyorsun? Onlar ne? Şey yok mu ya? Lan bu ne? Dar dar şeyleri giriyor bana. Bana don lazım kızım bak. Anlamıyorsun beni ya. Beni anlamıyorsun. Çanta mı? Ne var? Ne bunlar? Gözlük. Yok şu an gözlüğe ihtiyacımız yok. O kadar zenginleşmedik daha, yok. Gözlük takmayalım şu anda. O kadarına gerek yok. Bana bir don verseniz diyorum. Hani bir don. Lan gelip gidip aynı şeylere tıklıyorum. Aha ayakkabılar. Vay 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 vay. Reis spor takılıyor. Beyaz ayakkabılar candır. Dur. Tamamdır. Aha şort. Şimdi bunun altına uyacak güzel bir de şort aldık mı? Tam karizma oluruz bence diyecektim ki. Şu alttaki donlardan alayım mı? Şu alttaki gözüken donlardan yok mu? Yokmuş. Ya arkadaşım ben altıma adam akıllı bir şey almak istiyorum artık. Allah Allah. Şu altımızdaki de idare edelim mi artık? Ne yapsak? Bilemedim. Ben şuraya bir daha bakacağım mı? Yok ya. Buraya... Neyse şu altımızdakiyle idare edelim. Şu saç sakal tıraşı bir olalım artık ya. Şu tipimize bir artık çeki düzen olsun değil mi? Neredeymiş orası? Yürüyerek gider miyiz? Gideriz tabii ki. Tabii ki de gideriz. Taksi parası yani cebimizde kalsın. Yürüyerek gidelim ki taksi parası cebimizde kalsın yani. Bir dahaki bölümde çok güzel bir meslek yapacağız arkadaşlar. Ama spoiler vermeyeceğim. Spoiler vermeyeceğim. Koş bakalım, koş bakalım. <laughs> Soluk soluğa kaldık. Şu üst taraflardan arkadaşlar taksi durağına yakın bir yerlerden, şuralardan bir yerlerden de bir ev satın alalım. İnşallah tabii ki düzgün bir işe girersek hayırlısıyla. Hayırlısıyla. Ama bizim taksi durağını satın almamız için öncelikle bir ehliyetimizi almamız gerekiyor. bin lirayla ee, üniversiteye gidip artık taksi ehliyetini de bir alırız. Ya taksi lisansını alırız. Ehliyet demeyelim de ehliyet diyelim hadi, ehliyet diyelim. Biz ne olacak?
Coming to church with me.
Taksi lisansını da aldıktan sonra taksicilik yaparız.
Should go to nail school.
Bir şeyler yaparız. Ama o iki yüz bin lira biriktirilecek arkadaş. Biriktirilecek.
How you doing?
Dur bakayım. Selamun aleyküm. Ben geldim. Ne yapıyorsun kız? Şimdiki saç sakal tıraşı olmak. Abi oh be. En azından bir sürü saç modeli var bunda ya. Franklin'de hiçbir şey yoktu. Bak Haydar'da ne güzel her şey var. Tam Haydar tipi yok mu? Bak dur şöyle bakınca yok. Ha böyle bakınca var. Bunu mu yaptırsam? Böyle de Haydar tipi yok yok böyle yok. Böyle. Bunu yaptırıyorum. İyi midir sizce? Ya da bunu mu yaptırsam ya? Hadi bunu yaptırayım bunu.
Where are my glasses?
Değişiklik olsun değil mi?
Ugh,
Yanlarda çizik böyle. Oh. Aynen bunu yaptırayım. Sakal olarak da sakal ilk başta bir yapmayalım ya. Şöyle bir gencecik takılalım ya. Allah Allah, sakal bizi yaşlandırıyor. Genç takılalım şöyle. Gencecik adamız biz daha ya. Oh. Baby face olduk. Tamamdır. Eyvallah sağ olasın.
Thanks for stopping by.
Hadi görüşürüz. Oğlum ne kadar uyuşuksun sen ya. İş yapmaya yapmaya iyice uyuşuklaşmış ya bu. Vallahi billahi bu nedir ya? Allah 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 Allah. Pardon, pardon.
Come on, move.
Pardon, pardon. Omuzum çarptı ya. Kavga mı istiyorsunuz? Oha! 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 Silah çektiler lan.
You got nowhere to run.
Bir şey diyeceğim. Şimdi bu bize yanaşırsa bunu öldürürsek silahını alırız.
Damn!
Ama bu bizi öldürürse bir şey diyeceğim. Sağdan çetele, çete büyüyor yalnız. Arabayla çıkıp gelecekler birazdan. Abi çeteye gidip çarpa çarpa çeteye mi çarptım ya?
O G style.
Abi ben yandım yandım. Lan bir omuz attık be, silah çekmenin ne anlamı vardı? Ölme dur. Poli duran kapıya çarptın, Allah seni kahretmesin. Ne olursun kaçalım ya. Ölmememiz gerekiyor. Anam dur taksi. Tok, taksi ne olur dur.
Hey, you lame, dog.
Taks. Lan önüme geçen de önüme.
Fuck out.
Allah Allah. Koş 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 koş. Kurtulduk mu lan?
Jesus Christ.
Lan artık çarpanlara dikkat edeceğim, çarptığım kişilere ya. Bir çete üyesi falansa çarpmayayım yani. Bu nedir böyle ya? Ana. Ana.
Evet, şimdi taksi üzerine atlasak mı şunun? Bizi nereye götürür acaba? Ya ben ne mal adamım ya. Yemin ederim yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya. Harbiden yok böyle bir şey yani. Allah Allah. Arkadaşlar hastanedeyken ee, <laughs> telefon geldi. Ufak bir işimiz var şu an. Ben biliyorsunuz yani Haydar karakteri ee, dışarıda yaşıyor. Aylardır yani. Ve dışarıda tanıştığı dostlarından bir iş gelmiş. Ee, şimdi taksiye atlayıp onların yanına gitmemiz gerekiyor. Taksiyi de hemen bulduk. Taksi! Gel bakalım buraya. Öncelikle mekanımızı işaretleyelim. Mekanımız, mekanımız, mekanımız. Mekanımız neresiydi mekanımız? Mekanımız neresiydi lan? Gel bakayım. Atla, atla taksiye. Arkadaşlar oradan ee, ufak bir si silah... Ya konuşamıyorum lan. Silah emaneti yapacağız. Ee, silah taşıma getirip götürmesi yapacağız yani. Ee, götür bakalım taksi öncelikle. Tanıştığımız arkadaşlardan artık ne yapalım, böyle kötü işler yapmak zorunda yani. Ee, ufaktan da olsa para kazanmamız gerekiyor. Şimdi Süleyman neredesin Süleyman? Süleyman! Süleyman bize silah emanet edecek. Süleyman? Süleyman? Yanında kızlarla gelmişsin Süleyman. Şşş. Kanka. Alo. Evet arkadaşlar, Süleyman malları teslim etti. Ee, koşar adımlarla kaçıyorlar zaten. <laughs> O değil de hiç oyunculuk yapamıyorum lan. <laughs> Ee, gördüğünüz gibi bu silahı gidip teslim etmemiz gerekiyor. Celal Baba'ya. <laughs> Ne kadar güzel hikaye yazıyorum değil mi? Ee, teslim etmemiz gerekiyor arkadaşlar Celal Baba'ya. Şimdi gidip e, bunun karşılığında dört bin lira alacağız. dört bin dolar alacağız. Ee, güzel para. O yüzden şimdi bunu gidip hemen teslim etmemiz gerekiyor. Hemen koşalım. Koş ama tabii ki ee, elimize şey yapalım yani, elimize geçelim ki belli etmeyelim yani. O kocaman A W P'yi nereye soktum onu da bilmiyorum. Orası da ayrı konu tabii. Ee, umarım arkadaşlar bu seri bu tarz olması daha çok hoşuna, hoşunuza gitmiştir. Ee, yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Tavsiyelerinizi de belirtmeyi unutmayın kesinlikle. Ee, şimdik. Neredeydi, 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 neredeydi?
Golf sahası neredeydi ya? Burada bir yerdeydi ama. Ha şu. Değil mi? Burası. Aynen. Şurayı işaretleyelim arkadaşlar. Ulan bu golf sahasını bile alacağım lan senin elinden. Celal Baba görürsün. <laughs> Abi Celal Baba nereden geldi lan aklıma bir anda? Şimdi bizim taksiye ihtiyacımız var tabii ki. Ee, daha arkadaşlar şu an silah taşıyoruz. Yani daha kim bilir ne işlere gireriz. Zaten ufak bir aracı falan aldıktan sonra, araç aldıktan sonra, kendi işimizi kurduktan sonra daha da kötü işlere tövbe edeceğiz ki az daha araba çarpıyordu yine. Az daha yine çarpıyordu. Lan bizim ne bu çektiğimiz arabalardan? Dur dur. Dur. Nereye gidiyorsun? Hayırdır? Ana! Bilerek yapmadım vallahi, devam et. Devam et. <laughs> Bilerek atmadım ben içeri onu. Yani içeri diyorum. Arabadan bilerek atmadım onu. Çok özür diliyorum. Affetsin beni. Eyvallah, hadi görüşürüz. Oğlum bak o durak sahibine söyle, tamam mı? Şşş lan. Durak sahibine söyle, ben alacağım o durağı. Neyse şimdi. Celal Baba'yı bulalım, Celal Baba'yı. Celal Baba neredesin baba? Lan oğlum üzerime doğru gelme, adam bahsetme ha. Güvenlik. Celal Baba nerede acaba? Sorabilir miyim? Güvenlik nerede? Güvenlik yok ki Celal Baba olsun. Güvenlik. Celal Baba. Minik. <laughs> Neredesiniz oğlum? Alo. Ana. Şu arabayı ödünç alsam, bu arabayı kullansam ben bir sıkıntı olur mu? Bakayım kilitli mi? Aa, kilitli de değil. Benzin de var. Dur evin o buralarda gezeyim de bari. Şimdi Celal Baba görürse sıkıntı olur. <laughs> Taksi, bir dakika bir şey diyeceğim. Taksi olduğu yerde dönüp duruyor mu? Bana mı öyle geldi? Taksi olduğu yerde dönüp duruyor sanırım. Vallahi lan taksi olduğu yerde dönüp duruyor. <laughs> Ulan garibim garibim. Oba. Neyse ben emanet arkadaşlar. Bu araca bırakıyorum. Celal Baba'ya da mesaj gönderirim. Notumu bırakırım. Paramızı alırız yani.
Arabayı da eski... Allah. Yani Celal Baba sıkıntı etmez herhalde bu kadar farın patlamasını falan ya. Bir şey olmaz ya, ne olacak ya, ne olacak, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ne olacak, ne olacak? Şöyle park ettim ben. Tamam. Malı da arkaya bıraktım arabanın. Tamam mıdır? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, tekrardan sabah oldu. Ee, yine geceyi banklarda geçirdik. Bayan. Selamünaleyküm. <laughs> Evet, bir bayana böyle giriş yapmalısınız. Selamünaleyküm bayan. Bayan selamünaleyküm diyorum. Selamünaleyküm diyorum ama. Hayır yani. Merhaba desem. S SLM desem. Dönüp bir bakarsın ama selamünaleyküm diyorum. Gel bak, dönüp baktı, helal olsun ha. Yürü kız. Eşek sıpası. <laughs> Kafayı direkt geçirdi şok diye. Evet, paramız da gelmiş mi bakıyorum. Paramız da gelmiş. dört bin liramız var arkadaşlar. Ee, bir dahaki bölüm sağlam işler yapacağız. Arabayı büyük ihtimal alırız. Güzel bir, hatta böyle en, en düşük modellerden değil. Şöyle bir elli bin liralık araba alırız inşallah bir dahaki bölüme. Ee, ondan sonra bir ev bakmaya başlarız artık. Yani ondan sonraki bölümlerde ev, iş, taksi durağı, taksiler, o bu şu derken inşallah işleri büyütürüz. Umarım yeni seriyi hoşunuza, yani yeni seri değil ama yeni haliyle hoşunuza gitmiştir. Grafikler, her şeyiyle. Yorumlarda da tavsiyelerinizi kesinlikle bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay. Şuradaki iki videoya tıklamayı kesinlikle unutmayın. Bakın. Üstte bir video, altta bir video. Hangisi hoşunuza giderse. Bakıyorum. İkisinden birisi. Hangisi hoşunuza giderse ben karışmam. Orada iki video var.